Merhabalar herkese, theta karşınızda yeni bir video sizlerle. Arkadaşlar Nihan'la beraber E S A'da çok keyifli bir rekabetçi attık. Umuyorum sizin de hoşunuza gider. İyi seyirler. <clears throat> Ha, bizim panda satıyor. Panda Bey. Gelmedi valla.
One checkers.
Peki. Helal.
Bir tane site'da var.
Kaçtı herhalde Saydo.
Ah!
Hmm, öldüm ben.
Ya.
One vent tank, ninety.
Kurabilsem çok tatlı olur da kurabilir miyim?
Kurarsın ya. Adam bakıyor C T.
<clears throat>
Heaven var. Heaven'da kalan son.
İzli diyor da ölümün kıyısından <laughs> döndük be. Bu arada adama çok vurmuşsun. Kaç vurdun?
kırk iki.
Aynen. <laughs> Dağıldı çünkü ben dokununca. Hayret verici bir round. Nasıl aldık? Bu arada panda geldi mi sonradan? Yeşille. Aa, uçuyor adam.
Evet, ben de ona baktım az önce.
Ha, bildiğin uçuyor.
Aa, aa.
What the fuck man? Adam bildiğin. <laughs> Hay, hadi hayırlısı. Uçmadık da demeyiz. Verdim.
Aynen uçma, uçu. Highway. Highway düştü.
Helal. Main gelebilir mi? Neden olmasın?
Evet, bakıyorum ben.
Neden olmasın da. Ben de Blue'ya bakayım. Ay yanımdaymış adam. Blue, Blue, Blue.
Nerede? Ha iyi.
Ben de kapıdan geçtim. Sonra nedense gereksizce arkama baktım. <laughs> Önümdeymiş adam. Değiller sessiz.
Bombayı taşımam şimdi. İlk S maçım.
Hayatta taşımam diyorsun.
Hayatta bu yükü sırtlarımda taşımak istemiyorum.
Mantıklı bir tercih. Can you boost?
Sure.
Ben bu sır.
<laughs> No.
Ben onlar şimdi kız buldu mu?
Huysuzluk yapacaklar. Göstermeye hiç yakın olabilir.
One push, one push squeaky.
Kim sıkıyor ya?
Ha, burada kendi smoke'umuzdan yanmıyorduk değil mi?
Arkamdan sıkıyor. Ay.
Şeyimizden. Aa, kar geliyor.
Yanıyoruz yanıyoruz. Kendi şeyimizden yanıyoruz. Takım arkadaşımız yanmıyor.
One cut.
Benim arkamda adam yok muydu ya? Evet varmış. <laughs>
Aa!
Ne oldu? Ne yaşıyor acaba?
Burada adam. C T'de.
<laughs> Ben arabaya scope açtım. Yemin ediyorum bak arabayı izledim bir süre.
Geldi.
Helal. Hayda. Hah. Orada mı dedim.
Sweet.
Aha geldi adam. Patlıyoruz.
Ya patlamayalım biz ya.
Abi beni niye vuruyorsun <laughs> manyak çocuk? Abi bomba patlarken çıktı bir de vurmaya öldürmeye falan çalışıyor. Deli midir nedir? <laughs> Allah Allah. Hayret. Ben yine bir mide bakayım aşağıdan.
Boostlayayım istiyorsan seni.
Dur. Smoke varsa geleceğim. Yakın mı gene acaba?
Aa, girdi bu adam.
White'da var. Bana doğru koşacak o ya. Hissediyorum. O ışığı gördüm onda.
Aa, temiz.
Tamam geldim.
Ay, cırk diye adamın sesini duydum.
Bizimki nereye bakıyor? City herhalde. Ortadan kayboluyorlar.
Ben Squeaky'den korkuyorum. Aa, ikisi de burada, ikisi de burada.
Olabilir ya orada. <clears throat> Geldim geldim.
Two in main. Manyak mı bunlar?
<laughs> Evet çok değişik değiller mi?
Acayip oynuyor. Ne demek?
<laughs> Neden yani değil mi? Neden? İkisi de oraya oturmuş.
Ay, seksen dört on altı. Ay.
Değişikler ya. Ben aşağıdan. Gerçi boostlasana beni ya.
Geldim geldim.
Adam smoke atıyor göstermiyor. Pushluyor sanırım. Bizimkini mi duydum? Mid dead. Hmm, atamadım.
Ay, Heaven'da biri var galiba.
Boosted site. One in.
Hop, sorry.
Quad.
Hadi be. Connector.
Çok az canım.
Quad.
Şeyde var. Quad'da var hala.
One nip. Fork tank.
Quad'da da vardı.
Ah.
Hunharca vurdular.
seksen beş ne? seksen beşe nasıl vurabilirsin ya böyle şeyin... Ay konuşamadım da.
Bence sen o adama şeyden falan çok girerken çok vurdun. Sonra şansına ölmedi.
Yok evet üç hit yemiş zaten.
White göstermiyor. Yakın olabilir öteki. Yakın değil. Yakın değilse nerede?
Sand. Two on A. One side, one car.
Ay ya hiç görmedim ya. Quad'da bir tanesi.
Quad'da. Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Ben onu smoke'tan göremiyorken o beni nasıl görüyor ya?
Değil mi? Böyle kafada deli sorular.
Üf.
Burada değil miydi ya adam? Aa, arkamdaymış. Solda değil mi?
Aa,
Ay ödüm koptu yemin ederim. <laughs> Abi.
az önce ben de zıpladım öyle.
Jumpscare gibi çıktı adam.
Ay
Eyvah. Bakmasaydı keşke hiç.
ne vurdun be.
<laughs> Aynen doymadı, doymadı, doymadı.
Garıya bak hele.
<laughs>
Anladım.
Bu nasıl bir tabir ya?
Rush B.
Peki ben neden yetmiş pingleyim?
Benim de öyle ya. Şey, e, yabancı serverdayız, ona baksana bizimkiler on beş, on dokuz, bir biz yüksek.
Bunlar almış.
Hey, slag move.
Çekmişler mi?
Evet.
Allah Allah. Yemin ediyorum insanın bir değişik şeyi var ya.
Ben Deagle aldım yani. Aa çok iyi.
Aa, ağzıma düştü.
Heaven, heaven, right back.
Nerede? Au au. Heaven'da adam.
Ey, hem şeyden yandım.
Smoke'tan çıkarken öleceğim gibi bir duygu var içimde ama.
Ben de Heaven var yine hala.
Aa, kapı çaldı.
Hayda.
Aa, dur kapayım.
Aa.
<laughs> Geliyorum. Bak kim var burada.
Ah, oynatıyor musun seni?
Merhaba.
Ben yatıyorum ha.
Merhaba dedi Nihan. Ha?
Yatıyorum ben.
Hemen mi?
He.
E, tamam peki. Ay, sana inanamıyorum gerçekten. Nihan, bir de flash'ın var mı? Hiç flash'ın var mı?
Var flash'ım.
Şeyin üstünden atsana. Boost'un üstünden.
Ha, boost'un üstüne attım.
Ha, at aynen.
Abi arkadan gel.
Korktum yemin ediyorum.
Maviden <laughs> geldi.
<laughs> Yemin ederim ödümü kopardı. Adamdan çok senden
Ay.
Stand back, stand back.
korktum. Onu vurdum da ne yarar? Ağzıma at, ağzıma. Allah'ım yarabbim. Sanki adamı duydun mu? Bana mı öyle geliyor ya? Bizimki nereye bakıyor ki?
Ee, kar tarafına bakıyor. Highway'e de bakıyor. Heaven.
Taradım resmen adamı. Helal. Hmm.
Bana drop lazım.
Şu çocukta var para. Can you drop one?
Mikrofonum çalışmıyor. Aa.
Atlattı. Mikrofonda ne oldu?
Ay ne bileyim ben.
Saçmalıyor diyorsun.
Aa.
Eyvahlar olsun. Eyvah. Bu nereden geldi lan?
Ne oluyor ya?
Bitmiyorlar Çekiro. <laughs> Bizimki. <laughs> Bizimkiler de hiç müdahale etmiyor biz ölürken. Yani oralarda adam, sen de bir dikkat et. City mi? City. Gerçi beni duymuyorlar.
Benim mikrofonum ne oldu acaba?
Hmm, senin paran var galiba. Bana bir A K atsana.
Atayım. Neredesin sen? Hah.
Yanındayım. Benim de şeyin kulaklığın mikrofonu böyle bir büyük. Aslında çok sevmiyorum ama oyunda onu kullanıyorum.
Let's uh, go mid. Someone uh, boost up.
O yüzden mecbur. Kaçalım.
No one, no one, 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 left, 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 left.
Nice, nice.
Adam delirdi. O zaman armorsuz A W P çekelim.
Atardım ben sana A W P.
Ha, senin paran. Oo, paralara <laughs> bak.
Biraz zenginim ben.
Three go A main, two go squeaky.
Gülümsüz.
Ne dedi?
Dinlemedim inan ki. Hiç, hiç takmadım hani hiç mi takmadım dersen.
Solid mouse.
İyi, ben de bunun peşinden gidiyorum o zaman.
Git git. Ben de geleceğim.
R A, white, uh, toxic back, pushing forward. Stop fucking sitting back in A M with your orb.
Yeah, they can push man.
Ben kolsuz, bu benden kolsuz.
Yalnız dört kişi A side'a giriyorsunuz. Adam bana diyor ki niye A main'de bekliyorsun diyor. sekiz kişi girelim side'a.
<laughs> Çünkü yeteri kadar kalabalık değiliz yani.
Ben de geleyim. <laughs> Aynen.
Çünkü yedi kişi oynamamız gerekiyordu ama.
Ben, ben de geleyim. Kule yapalım A side'ın ortasına.
Aa, ben sana atayım.
Ay Allah razı olsun. Gözünün içine baktım ama.
Bak gitti, adama gitti.
Ay adama gitti valla. Drop it man.
Aa, eşşoğlu eşek.
Drop, drop, drop.
Pardon.
Thank you.
Drop.
Atla atla. Drop. <laughs> Drop it. Bir şeyler anlattı ama onu da hiç dinlemedim ya. Oo, yalan attım adama.
Ay ne oldu öyle? Zırr diye.
<laughs> Aynen. Yalan attım adama. <laughs> Nihan yalnız senin şeyin taklit etmen çok iyiydi. Durup ne oldu öyle diyor. Şurayı bir kontrol edelim. Öldürdüğüm adam. Burada iki tane A W P var. <laughs> Nihan burası çok komik bir gel bak Allah aşkına.
Ne güzel işte.
Konnektörde iki tane A W P yan yana <laughs> yığılmışlar adamlar.
Dur.
Çok güzel.
Yani yani screenshot aldım.
<laughs> Aynen. Bir tanesi çalayım bari. Skinli olanı çaldım. Yazık oraya dizilmişler.
O zaman mid çıkalım.
Just go mid.
Bak yine bir şey diyor, anlamıyoruz.
Şey, mid'e gidelim diyor herhalde. Ben öyle anladım. <laughs> Bir going mid kısmını duyuyorum. Gerisini başını duyamıyorum bir türlü.
Öbürü ya ben de anladım, güzel flash oldu.
Yakın gelecekler şimdi. Buz. Buz buz.
Ya.
Geldim. Ama çok güzel ölmemişler miydi?
Evet ya, yazık.
<laughs> Gerçekten. Kıyamam. Connector'da A W P var. Connector A W P. Ay ne oluyor ya?
Ben giremedim. Benim üstüme kapıyı kapattılar.
Ayda.
Three M A.
Nerede?
One more.
Aa, side'da site. Quad maybe.
Oh yeah. Looking squeaky.
Ay vurmuşum oradan.
O tamam, arlanmam da yok. Adamın A W P'sini de çaldım. Zaten dram yaşamış. I shouldn't play E S A. Adamın ismine daha yeni dikkat ettim. Ya öyle bir şey koymuşsa. Ha.
Mid.
Close, close, close.
Ne yapacağız?
Vallahi mid'e bakıyorum şu an ama. Bakayım. Mid boş gibi.
A'da bir tanesi.
Okay. B, ben bir bakayım. B deneyelim mi?
Aa, burada abi iki tane A'daymış.
Ay öldüm. Hadi ya. Ben de yeşili sen zannettim biliyor musun?
Flash'ımı aldılar yani. Ha?
Let's go A.
Ne?
Nerede acaba adam?
İkisi de or yani A main'deydi, içeridelerdi.
Çok korktum. Yine üstüme atladı. Burada. Helal. Helal.
Yani normalde A, A.
<laughs> Aa, aa.
Ben fork'a geçiyorum o zaman.
Ha.
Hey smoke. Beni nasıl smoke için? Nasıl kötü bir smoke o ya?
Don't see anything mid.
A S. Abi çok vurdum.
Her şey attı adam.
Ay bastılar ya.
One fork two side.
Two, two.
Aa yok, hepsi mi geçti geçti sanki?
Hepsi geçti galiba. Damage'ımı çok merak ediyorum ya.
Helal. Adamlar direkt üstüne bastı zaten.
What?
Helal.
Helal lan. Kalski. Helal be Kalski.
Yürü be. Körüm. Kötü körüm hem de. Karar.
A'ya smoke geldi.
Hmm, boost one. Boost da var bir tane. Herhalde alt tarafı ya main'de de vardı. Sanki öyle duydum.
Main main. Main'de duyuyorum ben. Ben her şeyimi attım.
<laughs> Elimde ne varsa diyorsun.
Ne varsa.
Mid var şu an bir tane. Bizim adam cebelleşiyor middekiyle. Hala birbirlerini öldüremediler.
Güzel.
Van two.
Aa konuştu mu o?
Evet.
Çok şaşırdım. Bir de Türkiye benziyordu onun şeyi.
Garajda var hala.
Bence sinsi sinsi git arkalarsın. O şeyde toksikte yine. Öyle. <clears throat> Bu iki tane var mıydı? Ben arada ses duyuyor gibiyim biliyor musun? Geliyorlar bana herhalde.
Eyvallah olsun.
<laughs> Bana yapsana zengin kız. Thank you.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Süpermen.
<coughs> Öksürdüm mü hapşırdım mı belli değil.
Çok yaşa. <laughs> Ben de çok yaşa desem mi demesem mi karar veremedim. <laughs> Valla duraksadım. Ha basıyorlar.
B.
One side.
Bazen ne oluyor biliyor musun? Mesela roundlar boyu A- şey M dört falan oynamış oluyorum. Tam tam A P çekiyorum. Bir yere basıyorlar, hiç hiçbir işe yaramıyor.
C T'de.
Got bomb then.
C T mi? Allah. Nerede? Sağda mı? Solda mı?
Heaven'da.
Heaven'da mı? Ay korktum. Arkamızda. Değil mi? Bence arkamızda duy- duydum.
Nereden bildin?
Yok, sallamışım.
One B main.
Tamamen sallamış. Senin sesini arkamızda aldım ben ya. Çok enteresan bir şekilde.
Al kaskı sana al güzelim.
Cheers.
<laughs> Ne?
Cheers diyor.
Cheers. <laughs>
Ya İngiliz işte be, İngiliz be. Adamım benim be. Ben o adam onu M dörde alır diye düşünmüştüm.
Almadım mı onu?
Almadı valla.
Hayda.
Flash mid. Shit mid.
Bakalım.
Coming. Me.
Aa, vurdu beni. Biz birbirimizi blokluyoruz bizim adamla. One left. Yardım.
Aa,
Oh, one
Aa, üç mid,
ay.
base, one mid.
üç mid. Hepsi sana geliyor ya. Helal be. Bir tane daha var. Ay.
<laughs>
Arkanda da var. Main geldi. Bu sefer eminim. Helal be. Çok güzel bir blok. Biri middeydi. Öteki de toksik miydi? Burada değildi yani. <clears throat>
Çok sıkılıyorum böyle olunca.
Evet ya, değil mi? Böyle ya koşup öleyim ya da vurayım moduna giriyorum ben de. Sabır yok.
Neyse kitim var. Şu yukarıdan gideyim ya.
Hı, açık koymuşlar.
Aa, ıh. Abi kafamı çevirmemle beraber çek, şeyden vurdu ya, vent altından.
Nereden vurdu be? Ben de görmedim. İkisi de oturmuş oraya. Force'layalım bakalım.
Okay.
Force.
Görüş mü?
Force. Çünkü şey, bunun zaten bin yedi yüzü var. Allah'a emanet o.
Hayırlısı. Aa ben şey alayım o zaman.
Ay pofucuk uyuyor. Ben niye buradan geldim bilmiyorum.
Helal be.
Bakalım.
He's A, mate.
Geldim. Mid and mid.
Dur ben önden bir peekleyeyim.
Three set one.
Boost'ta var sanırım. İkisi de o taraf.
Ee, Squeaky olabilir.
Vallahi mı? Artık açarsa döneceğim.
Evet, Squeaky arkası var. Aa, main'i flashladı. Scope açtı.
Okey.
Main geliyor.
Helal sana.
Adam havada öldü ya.
<laughs>
Bir Squeaky olabilir ya.
Derim. Adam açtı galiba.
Bir sen mi açtın?
Yok, adam açtı. Sana bir şey diyeyim mi? Adamla aynı anda kapıya geldik. Ben tuşa bastığım an önüme doğru açıldı kapı. Adamın açtığını anladım orada. Hani aynı yöne açılsa kendim açtım zannedeceğim. Hani o derece aynı anda bastık. <laughs> Aynen.
Oha.
Saçma sapan timingler.
Thank you.
You're welcome.
Yeah, thank I mean,
Bir varlık.
Çok ince, çok incesin.
who? Everywhere. I've ruined my chance. Oh my god.
Delirdi adam.
Ne oluyor ya?
Ay, ay. Neler yaşandı?
Neler oluyor abi?
Nasıl bir maçtı bu ya?
Evet, inanılmazdı yani.